Şöyle okuyalım hepimiz Kolay gelsin. Kadınlar
Kolay gelsin. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. KADES programımızla ilgili tanıtım broşürümüz var. Size takdim etmek isterim. Tekrardan Kadınlar Günü kutlu olsun.
Evet, duymuştum.
Telefonunuza yüklü mü peki?
Hayır,
Şimdi App Store ya da Play Store'dan KADES yazıp uygulamayı indirebiliyorsunuz. Konum bilgilerinizin açık olması gerekiyor yalnız bu durumda. Başınıza herhangi bir durum geldiğinde butona basıyorsunuz. Konum bilgileriniz bize ulaşıyor. Ekiplerimizi sizin olduğunuz bölgeye biz ulaştırıyoruz. Yani gerçekten çok güzel bir uygulama. Telefonunuzu yüklemenizi önemli rica ediyorum. Tekrardan iyi yolculuklar.
Çok sağ olun. KADES'le ilgili bilgilendirme broşürlerimiz var. KADES uygulamasını biliyor muydun? Kadın Acil Destek Programı.
Evet, biliyorum.
Uygulama indirili mi peki telefonumuza?
Yok, değil.
Onu indirelim. Biliyorsunuz içeriğini. Kadın Acil Destek Programı. Herhangi bir sıkıntılı durumda kadınlarımız App Store'dan ya da diğer işte uygulamalardan indiriyoruz. Orada zaten nasıl indirileceği yazıyor. Herhangi bir durumda butona basıyorsunuz. Emniyet güçlerimiz hemen bulunduğunuz yere intikal ediliyor. Hayat kurtarır, çok önemli bir şey. Etrafımızdaki kadınlarımıza da anlatalım, bilgilendirelim. Sağ olun. İyi yolculuklar.
Emniyet ve Jandarma Teşkilatı olarak 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutlarız.
Kutlu olsun, evet. Sizin de öyle.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. KADES uygulamamız var. Biliyor musunuz KADES? Bilmiyorum. Kadın Acil Destek Programı, emniyet güçlerimizin hazırlamış olduğu bir program. Uygulamadır. Telefonlarımızdan, uygulamalardan telefonumuza indiriyoruz. Herhangi acil bir durumda uygulamadan butona basıyorsunuz. Emniyet güçlerimiz bulunduğunuz yere intikal ediyor. Zaman açısından çok önemli. Hayat kurtarır. Diğer kadın çevremizdeki diğer kadınlarımıza da bunu aktaralım, bilgilendirelim. Bu hususta şöyle broşürlerimizi de verelim. Nasıl indireceğimiz de yazıyor. Önemli bir uygulama, hayat kurtarır diyoruz. Biz teşekkür ederiz.
İyi günler, iyi yolculuklar dileriz.
Sağ olun. İyi yolculuklar. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Emniyet ve Jandarma Teşkilatı olarak 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutlamak için durdurduk. Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Kutlu olsun Kadınlar Günümüz. Öncelikle şunu sorayım. KADES uygulamasını biliyor muyuz?
Evet, duymuştum.
Peki telefonlarımıza yüklü mü? KADES, Kadın Acil Destek Programı kadınlarımız açısından büyük önem arz ediyor. Herhangi bir sıkıntılı anda, herhangi bir şiddete maruz kaldık diyelim ya da başka türlü. Uygulamayı telefonumuza indiriyoruz ve butona bastığımız zaman ekiplerimiz hemen bulunduğunuz yere intikal ediyor. Hayat kurtarır, zaman açısından da çok önemli bir uygulama. O yüzden yükleyelim, çevremizdeki kadınlarımızı da bu hususta bilgilendirelim. Zaten broşürlerimizde de nasıl yükleneceği yazıyor. Mutlaka her bayanın, her kadının telefonunda bulunması gereken bir uygulama. Bilinçlendirelim diğer kadınlarımızı da aynı şekilde.
Aynen öyle. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler, çok sağ olun.
İyi yolculuklar dileriz.
İyi yolculuklar, iyi günler.